Beraber Minecraft Survival'ımızda e, akarsuyumuzu yapacağız. Evet, akarsu. Oyun neden bu kadar kasıyor abi videoyu açtığımda ya? Uf, baksana. Çok dondu lan. Heh. Tamam. Şuradan arkadaşlar diyorum ki bakın. Şuradan oğlum çok kasıyor vallahi bak. Şuradan bir tane gelecek, tamam mı su? Su buradan gelecek. Dökülecek. Buradan aşağı inecek, tamam mı? Gelecek gelecek şuradan iner büyük ihtimalle. Buradan inecek. Tam böyle ayırma noktasından gidecek. Ve bizim buradaki artık her neyse göl, deniz, okyanus her neyse. Burası göl gibi. Bu göle dökül, dökülecek. Ben şimdi bir yolunu açayım. Özellikle bu ağaçları toparlamam gerek. Benim bu ağaçları iki dakika toparlayayım ben. İki dakika diyorum ama on saatim alacak neredeyse. <laughs> Hayır. Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Neden Tayga'ya kuruldum? Neden Tayga'da yaşıyorum? Çünkü hem şu manzaraya bakar mısınız? Dev gibi ağaçlar. Çok güzel. Hem de gün batımı o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar bakın. Güneş oradan mı batacak? Hayır. Şuralardan mı ne batması gerek? Ama çok güzel oluyor harbiden gün batımı falan. Onun için Tayga'yı seviyorum. Söyleyeyim dedim. Bu kadar. Arkadaşlar işte o söylediğim olay oluyor şu an. Gün batımı o kadar güzel ki şuralara bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Çok güzel gözüküyor cidden. Evet, istediğim kısımları temizledim. Yerlerdeki taşları da temizleyeceğim. Şu an ee, yolumuzu temizledim arkadaşlar. Bir şey kalmadı yolumda. Artık burada ilerleyebilirim. Sadece şu ağaçlar falan dökülecek işte. Yerde yine tahtalar falan var. Ama ben galiba tahta stoğumu yaptım. Evet. iki, dört, dört stack elli sekiz tane var. Onu da stack olarak sayarsak beş stack kütüğümüz var. Daha buralar da daha buralar da dolu oğlum. Buralar ne ki? Daha buralar dolu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı stack. altı stack arkadaşlar. altı stack. Şu an yıllık odun gelirim ben buradan tamamladım. Fidanlar zaten on sekiz tane varmış. Fidan bir şey değil. Şu çürük eti ne yapayım? Atayım gitsin ben ya. Bizim çöp kovamız nerede? Çöp kovası yapayım bir tane kendime ya. Değil mi? Yani bir tane çöp kovası yapalım bence kendimize bu eve. Lazım bence. Şöyle şuraya atalım gitsin. Tamam o zaman yolumuzdaki taşları da temizleyelim.
Ben videoyu başlattım mı? Başlatmışım. Bir an korktum benim. <laughs> O dünkü gibi e, iki saat boşa konuşacağım. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. Bir de abone olun lütfen. Hani hiç böyle şey demiyorsanız bile, e, hiç böyle hiçbir videomu izlemeyecekseniz bile abone olun yeter ya. bin aboneyi görmek istiyorum arkadaşlar. bin abone. Hani o değilse yüz aboneyi görelim lütfen ya. yüz aboneyi görelim arkadaşlar. Ya da elli abone. Bazı insanlar çok aboneye sahip biliyorum. Ee, hatta birçok kişi çok fazla aboneye sahip. Mesela PewDiePie yüz on milyon aboneye sahip. Türkiye nüfusundan daha fazla aboneye sahip olması şaşırtıcı cidden. yüz on bir milyon hatta. Zaten ee, benim en sevdiğim YouTuber şu anda kim olur? Bilmiyorum ya, benim sevdiğim çok fazla YouTuber var. Ama benim en sevdiğim YouTuber büyük ihtimalle arkadaşlar Baturay olabilir. Aynen. Şimdi buraları temizleyelim. Ben niyeyse arkadaşlar şey yapamıyorum. Böyle eğer modern bir ev yapacaksam böyle çok fazla çalışmam gerek onun üzerinde. Hem de çok fazla. Ama mesela klasik evler yapıyorum. Böyle doğal evler. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi ne kadar kısa sürdü. Şimdi oha lan elli beş tane taş mı topladım ben iki saniyede? Bu kadar taş nereden çıktı lan? Çok kasıyor ya. Bir tane de odun almışım. Şunu şuraya koyalım. on iki tane yine şey toplamışım. dört tane çubuk. Evde tahta. Neredeyse hiç tahtamız yok. Full kütük. Şimdi ev yapmaya başlayacağız. Ha, ev ne alakalı? Evde harbi ne alakalı? Şey ya, akarsuyumuzu yapmaya başlayacağız. Bu akarsuyu yaptıktan sonra yapılarımız gelmeye başlayacak arkadaşlar. Güzel güzel. Biliyorum arda arda çok fazla bölüm çektim. Ee, direkt iki üç bölümü arda arda çektim.
Ama hoşuma gitti. Evet. Bu videolar hoşuma gitti. Birazcık daha alalım. Ondan sonra birazcık taş alalım. Bunlar da lazım olacak çünkü. Ee, diğerlerine de gerek yok bence. Hani şunları alalım. Bir de şunların hepsini alalım. Birazcık şundan şey yapacağım. Taş basamak. Bunları suyun kenarlarına koyarız arkadaşlar. Bu arada bu kediyi de köyde bulmuştum. Ben var ya, denize çıkacakken baktım kedim nerede? Benim kedim aklıma geldi. Dedim ki ulan bu nerede? Geri döndüm. Köy iki de yakındaydı ha. Geri döndüm. Köye bir daha gittim. Ondan sonra bir baktım şey. Ee, miyav sesi geldi. Sonra evin içine girdim. Evin içinde yatağın üstünde oturuyordu. Bu saçma olmuş biraz yatağın üstünde oturması. Ee, hayvanlar bence özellikle kediler biz oturtmadıkça oturmamaları gerek. Çünkü o bayağı saçmalık oluyor. Yani sen kediye oturtmuyorsun. Kedi bir anda gözünün önünden kayboluyor yani. Gidiyor bir yerde oturuyor. Kedimiz zaten hep evde duruyor arkadaşlar. Bir yere gitti falan yok. Zaten bir yere gitse yok olur yani. Kaybolur. Net kaybolur bu arada. Kurtulması bilmiyorum yani. Yüzde kaç olur hiçbir fikrim yok. Ama yani düşük olacağı kesin çünkü kurtulamaz abi. Düşünsene kayboluyor kedin ormanda. Hem de böyle bir ormanda yani taygada. Buralar tilki dolu arkadaşlar, tilki. Yalnız ben şunu düşünüyorum. Ben burada nasıl hayvancılığa atanacağım? Nasıl hayvancılık yapacağım? İnekleri geçelim. İneklerde sıkıntı yok. İneklere saldıran bir hayvan yok bu ormanda. Ama ayı da gelse bu ormana çok güzel olur. Dehşet güzel olur. Ama yok ne yazık ki ayımız. Ama kurt ve tilkilerimiz var. Tilkiler tavukların düşmanı. Kurtlar da koyunların. Peki bu hayvanları ben nasıl koruyacağım? Ahırın kapalı olması gerek. Hiçbir şekilde girememeleri gerek. Girerlerse tüm hayvanların işi biter. Özellikle tilkiler için. Tilkiler zıplıyor. Ben tavuklarımı dolaştırmayı planlıyorum ama zıplıyorlar. Şöyle bir şey düşünüyorum. Ee, kurt bağlayalım. Kurt bağlayalım. Zaten kurdun korktuğu hiçbir şey yok. <laughs> Evet. Kurdun korktuğu hiçbir şey yok. Zaten ahırı bakın. Tavuk ahırını yaparsam ee, gömülü halde yapacağım. Duvara gömülü halde yapacağım. Ucu falan dışarıda olacak işte. Böyle bahçesi falan. Tavuklar dolaşacak. Bir yerine kurt bağlayacağım. Öyle kurt o tilkileri uzaklaştıracak.
Ama koyunlara ne yapacağım abi? Koyunları içeri alsam sıkıntı. Dışarıda dolaşsalar sıkıntı. Şimdi koyunlar için hiçbir fikrim yok. Ama neyse, ben iki dakika şu derenin yolunu açayım arkadaşlar. Şeklini göstereyim. Yolunu açayım akarsuyumuzun ve ondan sonra geri videoyu tekrar başlatırım. Allah kahretsin. Arkadaşlar bir ses geldi. Neyse. Ee, yaptım. Çok güzel oldu cidden. Bakın. Şuradan suyumuz gelecek. Bir üste taşıdım çünkü aklımda şöyle bir şey vardı. Aklımda şöyle bir şey var. Onun için bir üste taşıdım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bir dakika, yanlış oldu. Heh. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle daha güzel olacağını düşündüm ve böyle bir şey yaptım. Hoş oldu ama. Dur lan, yanlış koydum. Ne yaptım lan ben öyle? Şöyle bir tane de böyle koyduk da koyduğumuzda tamamdır. Bitti. Şunu açıyoruz. Şunu koyuyoruz ve tam istediğim gibi. Her yere gidiyor. Evet, şimdi. Ama bu suyu ne oldu lan? Hah, bir şey olmamış. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ama bizim bu suyu sınırsız yapmamız gerek. Onun için bir tane daha aldım. Şuraya koydum. Onun dibde kalmadı lan. Kuyuda su kalmadı. <laughs> Ne yapacağım oğlum? Bunun dibine bir tane dörtlük yapayım arkadaşlar ben. Dibine. Değiştiririm onu video dışında. Dibine bir tane dörtlük yer açayım. Orada böyle tam olur. Tam böyle. Tam tık diye oturur böyle. Şuradan suyumuzu alırız. Aşağı indiğimizde zaten gölden alırız. Göle gidecekken arkadaşlar şu alt taraftan geçiyor. Bakın. Görüyor musunuz? Şu alt taraftan geçiyor. Şu an ee, göl akarsuyu akıyor. Ama en sonunda akarsu gölü akacak. Ben iki dakika şuraların hepsini su doldurayım. Tamamen bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu cidden. Ee, gördüğünüz üzere şöyle. Oradan akıyor. Buradan geliyor, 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 geliyor. Gelip, gelip, gelip buralardan geçiyor. Küçük akarsular, dereler. Ee, sonra buralardan gidiyor. Buralar biraz dolu oldu ya. Buranın suyunu birazcık almak gerek. Neyse, ben bunu sonra düzenlerim arkadaşlar. Böyle yaptım işte. Daha bunun yapılacak çok şey var. Buna yosun kenarlarına bitki getirmem gerek. Kenarlarına şey makasla eğrelti otu falan toplamam gerek. Onları yaparım. Bunlar sıkıntı değil.
Neyse bu video bu kadar arkadaşlar. Ee, videoyu beğenip abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu videoya çok yoruldum. Ama olsun ya. Güzel oldu. Şöyle birkaç yerine şöyle video dışında yine ben şey yaparım. Böyle ezilmiş toprak falan atarım işte. Neyse. Ee, bu video bu kadar olsun. Buralara falan çit atarım yani. Ya neyse bu, bu video bu kadar olsun. Lütfen yorum atın. Videoyu beğenip abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.